Hocam diğer sorumuz da şu şekilde. Ee, Ürdün Kralı Abdullah, Hasan Nasrallah, Beşar Esad, Sisi, Hüsnü Mübarek, Ramazan Kadirov gibi kişilere Müslümanlar genelde işte zındık, kafir gibi sözler söylüyorlar. Fakat bu kişilerin internette hac umre yaparken, namaz kılarken görüntüleri var. Bunlara bu tip kafir gibi sözler söylemek doğru mu?
Şimdi <clears throat> biz ne dedik? Bir denenin elinde hüküm var ise, anlatabildim mi? Hüküm ona bağlıysa, elinde yapabiliyorsa, ben kralım, ben başkanım, benim elimde var. Ben istesem hükmü değiştiririm, istesem değiştirmem. Bu adam Allah'ın hükmünü uygulamasa evet kafir olur. Anlatabildim mi? Ama elinde değilse, başkandır elinde değil. İşi bitik. Yapamıyor. Kanunlar, düzenler onu bağlamış raya ama hedefi değişiyor yavaş yavaş. Bu türlü adamlara diyemeyiz. Bu da diyemeyiz değil kurtuldu. Bu da bakacağız. Ne kadar çaba gösterir diyemeyiz. Ne kadar dedi feshetti o zaman sen dolar gibi olursun deriz. Ama feshetmediyse zamanda yavaş yavaş tatbika geliyorsa bu türlü başkanlar müstesna. Onun haricindekiler kurtarmaz. Hac, ümre yapsa da bile. Namaz kılsa da bile. Çünkü Allah'ın hükmünü iptal etmiş elindedir. Elinde olmasa başkadır. Anlatabildim mi? Ama diğer şahsiyetler evet mesela Hasan Nasrallah'dır. E, bunlar e, bunlar rafisidirler. Ümmet düşmanı, ehli sünneti kesiyorlar. İran'la beraber. Bunlar zındıktılar. Bunlar zındık değilse kim zındıktır? Müslümanları kesiyorlar, öldürürler, fitneye ümmette sebep oluyorlar. Bir de baş düşmanın ekmeğine yağ sürüyorlar arkadaşlar. Bir de bu başkan, devlet başkanları evet kendisi Müslüman olabilir. Namaz kılar, haca gider, ibadet eder. Biz bunun evet Müslümandır ama bunun hayatına da bakacağız. Adam altmış sene Hüsnü ila mübarek gibi altmış sene, altmış beş sene hükmediyor. Namaz, namaz, İslam'a geldikçe senden önce ayetleri anlatıyor. Ama bakıyorsun bu elindedir. İslam'ı uygulamıyor. Niye uygulamıyorsun? Ya Batı koymaz beni. Tamam buna da inandık. Batı koymuyor seni. Tamam. Ama çaba göster. Çaba da göstermiyor. Bu da bitmedi. İslam için çalışanları kesiyor, biçiyor, mahpushaneye atıyor. Demek ki senin namazın, niyazın gösterişli değil. Yani de yanlış anlamışsın. Biz senin zahir ameline hükmederiz.
Böyle başkanlar da var. Yani Osmanlı Devleti çöktükten sonra bunlardan çok var. Anlatabildim mi? İçlerinde az gelir halis Allah rızası için çalışanlar. Anlatabildim mi? Onun için kim hedefi küfür sistemini İslamiyet'i getirmek için kullanıyorsa evet deriz hatayı içtihad etmişsin. Ama madem girmişsin devam ettir. Elinden geldikçe yap. Yapıyorsa biz onu desteklemek, ona dua etmek bizim için şarttır. Ama ne zaman feshetti o aynen o zındıklar gibi yerine girer. Demek ki illet nedir? Biz kendisiyle Rabbinin arasındaki ibadetler değil. Allah'ın emrini ne kadar destekliyor, desteklemiyor. Bir de bakıyorsun her zaman İslam düşmanının yanında yer alıyor, ekmeğine yaksılıyor, Müslümanları eziyor. Bunun benim namazı bana neye lazım? Ben, ben onun namazına hükmetmem. Ben zahir ameline hükmederim. O namazı varsa Allah da onun arasındadır. Evet.